Merhaba, tığişi çok amaçlı ev örtüsü Venedik'in şimdi birleşme, motifleri birleştirme kısmına geçeceğiz. Ben ilk sırayı geçtim. Bu şekilde zikzak şeklinde zincir çekip bir bu taraftan bir bu taraftan giden şekliyle birleştirmek istedim ve başlarken ise şuradan şöyle göstereyim. Şuradan başlayıp şu tarafa ve böyle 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 gittim. Bir e, sırayı yaptım. Şimdi ikinci sırayı ise birlikte yapacağız. Motifleri ben bu şekilde koymak istedim ama siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Onu size bırakıyorum. Şimdi birleştirmek istediğim motifi alıyorum. Şunu karşılıklı birleştireceğim. O yüzden yönleri birbirine bakacak. Ters yönleri bana bakacak. Şu an koydum ben. Üst üste koydum motifi ve şu şekilde tutacağım. Çünkü şuradaki kenarını birleştireceğim. Şu kısmı zaten birleştirmiştim. O yüzden şöyle tutuyorum. Arka yüzü bana bakacak ve bu arada e, bu iple birleştiriyorum ve üç buçuk milimetrede tığ kullanıyorum. Renk tonunu bu şekilde seçtim ve başlangıç ilmeğini çekiyorum. İki motifi alıyorum. Evet. Önce şuradaki orta noktaya batıyorum önce. Üç tane sık iğne vardı. Onun ortasına batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Ve yanına da bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yani iki tane sık iğne yaptıktan sonra bir, iki zincir çekip bu sefer buradaki motife dönüyorum ve yine orta kısmına batıyorum ve iki tane yan yana sık iğne yapıyorum. Şu an birleştirmeye başladım. İki zincir çekiyorum. Karşı tarafa bir boşluk ve yanındakine batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. İki zincir. Şimdi bu tarafa geçtim. Bir boşluk, yanındakine batıyorum. Sık iğne.
İki zincir, karşı taraftaki motiften bir boşluk batıyorum yanına, sık iğne. İki zincir, bir boşluk, sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. İki zincir, karşı taraftan bir boşluk bırakıp yanındakine batıyorum, sık iğne. Tekrar iki zincir, buradaki motife dönüyorum. Bir boşluk bırakıp buraya batarak sık iğne yaparak birleştirmeye devam ediyorum. Bir boşluk battım, sık iğne, iki zincir. Şimdi buradaki motifteyim. Bir boşluk batıyorum, sık iğne, iki zincir, buradan bir boşluk, sık iğne, buradaki motif, iki zincir, tekrar buradan bir boşluk, sık iğne. Bu şekilde devam ederek zikzak çiziyorum aslında ve aralarda da bir tane sık iğne boşluğu var. Devam edelim. Şuradaki iki motifin köşesine kadar bu şekilde yapa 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 devam edelim. Şurada şu iki motifin köşe kısmına yaklaştığımda tekrar buluşalım. Ve köşelere yaklaştım. Bir boşluk batıyorum, sık iğne, iki zincir, bir boşluk batıyorum, sık iğne, iki zincir, karşı tarafa batıyorum, bir boşluk. Şimdi tam köşede olduğum için iki tane sık iğne yapıyorum. Buradaki motifin birleştirmesini bitirdim demek. Şimdi bu tarafa geçiyorum. İki zincir, bir boşluk. Bunun köşesine iki tane sık iğne yapıyorum ve motifler birleşmiş oldu. Başlarken hatırlayalım. Buradaki motiften başladım. Zikzak yapa yapa buradaki motifle birleştirdim. Şimdi şöyle yapayım. Diğer birleştireceğim motifi alıyorum. Bu. Yine üst üste koyuyorum. Diğer motifle ters yönleri olacak bu arada. Ama önce bir motifin yönünü belirleyeyim. Evet, güzel. Karşılıklı koyduğum buradaydım. Şimdi ben buradaki motifteyim. Bunlar da böyle birleşeceği için nasıl yapmam lazım? Önce bu tarafa batmam lazım. Çünkü çapraz gidiyor şuraya. Şuraya değil yani. Kendi sırasındaki motife değil, karşı noktasındaki motife batarak. Ama önce iki zincir çekmem gerekecek. Çektim.
Karşı taraftaki yine buradan ilk iki motife nasıl başladıysam o şekilde başlıyorum. Orta noktasından no, no, orta yani köşeye batıyorum. üç tane sık iğnenin ortasına batıyorum. Sık iğne, yanına bir tane daha sık iğne, iki tane sık iğne yapıyorum. Başlarken bu şekilde başlıyoruz. İki zincir çekiyorum. Şimdi bu taraftaki motife dönüyorum. Artık buradaki iki motifle işim bitti. Şimdi iki motifi birleştireceğim. Bunu da yine ilk önce orta sık iğnesine batıyorum. Yani üç, ortaya üç tane sık iğne çekmiştik. Onun ortasına batıp sık iğne yapıyorum ve bir tane daha sık iğne yapıyorum. Başlarken hep iki tane sık iğne yan yana olacak. Ve iki zincir çekip yine aynı şekilde karşı tarafa motifinden bir boşluk yanındaki sık iğneye batıyorum. İki zinciri sık iğne ile tutturuyorum. İki zincir çekiyorum. Yine buradaki motife geçiş yapmak için yine bir boşluk, diğer sık iğneye batıp tutturuyorum iki zinciri. İki zincir çekiyorum. Karşı tarafa dönüyorum. Bir boşluk batıyorum. Sık iğne, iki zincir. Şimdi buradaki motifteyim. Bir boşluk batıyorum. Sık iğne ile iki zinciri tutturuyorum ve burada yaptığım şeyin aynısını bu tarafta da uyguluyorum ve motifleri hangi e, uzunlukta istiyorsam o şekilde yapa yapa ilerliyorum. Ben dört motifi bir araya getirerek yaptım. Şu an ikisini yaptım. İkinci motifteyim. E, iki tane daha motif var. Bu şekilde yapa yapa sıranın sonuna kadar ilerleyeceğiz. Bu mantık bu. Bu şekilde olacak. Şöyle ben ilk iki motifi yapmıştım. Hatta şöyle orta noktasını göstermek istiyorum. Burada başlarken şuradan başlayıp zikzak yapa yapa bakın tam şuradayım. Yine aynı şekilde zikzak yapa yapa bu sefer bitiş noktası şöyle göstereyim. Buradan karşı tarafa geçmişim. Buradan bu tarafa geçmişim. Öbür taraftan buradan böyle zikzak. Yani o şekilde zaten kendi e, eklediğimiz zaman kendisi zaten geliyor. Ve bu şekilde şimdi ben devam edeceğim sıra sonuna kadar. Bütün motifleri bu tarafa doğru birleştireceğim. Bittikten sonra ise bu sefer karşı yönlerini birleştireceğiz ve dolayısıyla karşı yönleri yani şu şekilde birleştirdiğimizde şuradaki orta noktalarında nasıl olduğunu birlikte yapacağız. Ben bütün motiflerin bu gidiş yönünü birleştireyim. Sonrasında ise tam tersi yönünü yine birlikte yapalım.
O halde görüşürüz. Şimdi <clears throat> örtünün ben buradaki kısımlarını yaptım. Birlikte zaten göstermiştim. Bitirdim. Bu taraftaki kısımlarını ise çoğunu yaptım. Sadece bir kısım kaldı. Onu birlikte yapalım diye. Yine burada da aynı şekilde ön yüzleri birbirine bakacak şu şekilde. Ve şöyle tutuyorum ben motifi. Son kısmıydı ve başlangıç ilmeğini çekeceğim şimdi. Aynı şekilde devam ediyoruz. Sadece şu orta noktalarını göstermem gerekiyor. Onun dışında diğer bütün şeyleri buradaki birleştirme ile aynı zaten. Başlangıç ilmeğini çektikten sonra şuradaki bu taraftaki motifin orta noktasına batıyorum. Diğer birleştirmede başladığım gibi şu şekilde ve yanındakine de batıyorum. İki tane sık iğne ile başlıyoruz zaten birleştirmeye. Sonra iki zincir çektikten sonra buradaki motifi alıyorum. Arkadan yine orta noktasına batıp iki tane sık iğne yaparak birleştirmeye başlıyorum. Diğerinde de biliyorsunuz bu şekilde başlamıştım. Sonra iki zincir, karşı tarafın motifinin bir tane boşluk bırakıp diğerine batıp sık iğne. Sonra yine iki zincir, bu sefer bu taraftaki motife bir tane bırakıp sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Bu şekilde ilerleyeceğim. İki zincir, bir boşluk, sık iğne ilerleyip şuradaki iki motifin birleşme noktasına gelip burayı diğer iki motife nasıl geçtiğimi göstereceğim. Zaten burayı gösterdikten sonra diğer yerler aynı olacak. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben tabii bu birleştirme yöntemini kullandım ama siz farklı bir birleştirme yöntemi de yapabilirsiniz. Çünkü çok fazla bir farklı desen e, silsilesi var. O yüzden de böyle zikzak <laughs> e, yapıp yani bunu bu şekilde şey yaptım. Size bu zor geliyorsa e, farklı bir birleştirme de kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Hatta e, bir boşluk atlıyorum gördüğünüz gibi. Hatta motif sayısını biraz daha büyütüp daha büyük de yapabilirsiniz. Elinizde bu büyüklükte motifler varsa onları da koyabilirsiniz. Yani sizin yapmak istediğiniz ve kullanmak istediğiniz alana göre bunu daha az, daha çok şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi ben ilerliyorum. Bu şekilde aynı zamanda gördüğünüz gibi şuraya yaklaşınca tekrar buluşalım. Şimdi yaklaştım. Bu tarafı yaptım. Bu tarafa geçeceğim. İki zincir çektim. Bir boşluk batıyorum. Sık iğne. Şimdi bu taraftayım. İki zincir. Gördüğünüz gibi köşeye geldim. Bir boşluk. Köşelerde hep iki tane yaptığım için buraya aynı şekilde bir sık iğne, bir de şuradaki başlarken yaptığım yerin yanına batıp sık iğne yapıyorum. Sonra bir iki zincir, bir boşluk, şuradan aynı şekilde, burası tam bitim noktası olduğu için benim şuraya da batabilirim gördüğünüz gibi. Batıyorum sık iğne. Tekrar şuraya batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde. Genelde eğer şuradan başlangıç nok- orta noktalarına doğru battıysak bu şekilde sayılar tam geliyor zaten. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra bu tarafa geçiş nasıl olacak onu göstereyim. Şu an bu kısımda olduğum için bu tarafa zikzak olduğu için bu buraya batmam gerekeceği için buradaki ön kısımdaki motife batacağım. Ama önce iki zincir çekiyorum. Bir önceki birleştirmede yaptığım orta noktaya batıyorum. Aynı yere sık iğne ve yanındakine batıyorum sık iğne. Burayı birleştirdim. Artık buradaki şu iki motifle işim kalmadı. Şimdi karşı tarafa geçiş yapmam gerekecek. O yüzden yine iki zincir çekiyorum. Başlarken yaptığım motifin e, orta noktasına battığım yere tekrar batıyorum. Ve yanındakine tekrar batıyorum. Bunun ön yüzünden yapıyorum. Bunun bu tarafa geldiğim için arka yüzünden gördüğünüz gibi batıyorum. Tekrar iki zincir, bir boşluk. Diğer birleştirmelerde olduğu gibi devam ediyorum. Aynı şekilde iki zincir çektim. Yine öbür tarafa geçiş yaptım. Bir boşluk battım. Sık iğne. İki zincir, bir boşluk battım. Sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. İki zincir, bir boşluk batıyorum. Sık iğne.
Yani diğer birleştirmelerle aynı. Ortası sadece bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Zaten burayı birlikte yaptık. Diğerlerinin aynı şekilde devam ediyoruz. Tam birleştirme noktalarına geldiğimiz zaman şuradaki yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Eğer benimle aynı şekilde aynı birleştirmeyi uyguluyorsanız, kendi birleştirmenizi uyguluyorsanız zaten kendi yaptığınızı yapacaksınız. Bu şekilde ben devam edip, e, bitireceğim. Çünkü sadece bu kısımlar kaldı. Ondan sonra kenar, e, bordürüne birlikte geçelim. Böylelikle birleşmeyi tamamlamış oldum ben. E, hepsini yaptım ve ölçtüm. E, kısa kenarı doksan, uzun kenarı ise yüz on, e, büyüklüğünce. Çok küçük değil, e, çok, çok da büyük değil. Ama dediğim gibi bunu çoğaltmak, e, size kalmış ve bir sonraki bölümde ise kenar bordürünü birlikte yaparız. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.